Eleystraya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seri Create temalı bir seri olacak. on numara bir seri olacak. Yanımda bugün Ados var. Hoş geldin aga.
Bulduk.
Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu tamamen Create temalı olduğu için bayağı bir makine yapacağımız bir seri olacak. Ama ondan önce ilk bölüm, ilk iki bölüm kasılacağımız bir, bir seri olacak. Onu da söyleyeyim başta. Aga yavaştan kasılalım.
Şimdi senden hızlıyım.
Böyle. Ben şu buğdayları yağmalıyım bari.
Ben şöyle.
Ee, şu chest'te ben Z'ye Z toplama tuşu var ya. Ona basınca benim bilgisayar yok oluyor.
Evet.
Sende de oluyor mu?
Yok. Lan basma kanka, nasıl nasıl fikir?
on numara. Üf, aydınlanma ya. Bakayım. Hop.
Bakıyorum.
Buna varil var şurada. Nasıl bir yamyamız arkadaş ya.
Tabii.
Taşları.
Aa, çalamadım lan.
He?
Alamadım.
Ha, çalacak da çalamadım mı? Şimdi gülmeyeyim yoksa çalarmalar.
Olmak sonra aklıma geldi ya. Yoksa çalardım.
Bu ne lan, burada bir sürü köylü var. Ne yapıyorsunuz lan burada? Aga gel bana doğru istersen yavaştan çıkalım yola.
Neredesin sen? Görmüyorum seni.
Dur bir haritadan bakalım neresi güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim Create'nin e, böyle şey, adamları vardı. Onlar nereye gitti? Aa, buldum bir tane.
Beytin adamları mı?
Böyle hani heykelleri vardı ya Cooper'dan.
Peki de adamları varsın bir kanka.
Şöyle gidince ona doğru gidiyoruz. Ona gidelim. Ben backpack çıkartıyor ara sıra, biliyor musun?
Geldim.
Bayağı çıkartıyor hem de. Ve şimdi bulamayacağız değil mi? Bayağı dedim ya.
Kaç tane şu an lazım? Bak geldi.
Altın elma verdi. Demir, altın elma.
Bak.
Ne verdi lan sana? Ne oluyor lan? Alo, nereye gittin?
Geliyorum. Çök, oyun çöktü.
beş dakika olmuş lan. Bu sefer bak speedrun gibi başladı. Güzel oldu bu sefer.
O craft'ta otomatik toparlayan şey var. Güzel. Beğendim. Uçak ne istiyor? Uçak pahalı istiyor. Boş ver. Pahalı istiyor. Bu arada şurada da bir Cooper var. Portal var. Şuraya doğru mu gidelim? Arkada böyle kocaman bir- böyle ağacın üstünde evler var. Oraya doğru mu gidelim?
Hiç fark etmez. Yerden abi.
İkisi de tatlı gibi gözüküyor. Tatlı mı? Havada uçan bir şeyler geldi. Yok, onlar ağaçların şeyi.
Oo, kuru... Aa demir.
Aa, şunları alalım.
Kazma varsa kır kanka.
Kömür. Ee, örs var.
Aa zırh. Aa zırh.
Aa, sömürdü ya. Ya iki tane demir at bari, ben kendime kazma yapayım bari ya.
Artık kazma var kanka.
Her şeyi attım. Yalnız da beklesen oğlum.
Ev var bir tane.
Speedrun. Oyunu birazdan bitirecek böyle en, end sesi gelecek birazdan. O ne lan? Aga yukarısını görüyor musun?
Gördüm gördüm. E, orada bir tane ev var.
Orada Creative'in olma ihtimali ya da. Bilmiyorum.
Yok kanka.
Creative'de öyle bir mod yok ya. Ben ben sen bir şeyler yükledin galiba Creative'den sonra da.
Metin değil, değil zaten.
Bura boş mu? Dolu mu? Bomboş.
Yok evde. Kurabiye var, fidan var. Geç.
Sen atladın mı direkt aşağı?
Hı. Kovan olunca.
Bu arada ocam modu da gitti ya. Şükür ya. U- uyuz oluyorum o da ben biliyor musun? Cooper adama girelim.
Niye oğlum?
Bilmiyorum, uyuz oluyor. Altın elma, okçu bilmem nesi, barut almıyorum. Bu ne ya? Altın elma farmım oldu.
Güzel.
Ee, ama bir, bir şeyin yerini tutmuyor aga.
Evet.
Bir backpack'in yerini tutmuyor.
Burada kayıtla ilgili bayağı bir şey var.
Nerede?
Evet.
Creative World. Pek güzel değil. Aa bak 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 bak. Şu çok lazım olacak. Hop al bunları. Aga şunları al.
Oha kurt sömürdü ya.
Ö,
İleri. Sen, sen alırsın. Neyse.
O andezit falan güzel.
Sen vaultları mı diyorsun? Ne diyorsun?
Bak şu Iron Item Bolt aynen. O, ona adam duvara söktü.
Sen, sen kırdın. Gel al bunları.
Onlar çünkü kolay yapılan şey. Sadece şu varilleri almak istedim. Şunları da alsak mı ya? Ya kolay yapılıyor aslında da envanterimize yer kap... Large Wither Bell. Kolay yapılıyor onlar. Onlar backpack olsa alırım. Ados ne görürse koparıyor.
<laughs>
Ana şey verdi. Çok iyi. Gold ingot falan güzel, fena değil. Ee, elektron tube verdi. Şunların arkasında chest var bu arada.
Bana, bana, bana verdi.
Demir blok. Prism mekasim verdi. Oy, bunlar bunlar zor yapılıyor. Şansı var hatta, bu çok kötü item falan verebiliyor. Ama bu binalar çok iyiymiş. Şunu alsak mı?
Ben, bunları ben ekledim.
Bilmiyorum. Backpack yok, boş ver. Demir falan işte. Aha bak gel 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 gel. Asıl bomba.
Oo. Mart şey dikkat et. Kargalar dikkat, martılar dikkat et. Bunlar eşya çalıyor. Ele, ele, ele arkana bak. Ele arkana bak. Ele. Ha eşyanı çaldı.
O ne lan? Ne çaldı lan?
Eşyanı çaldı. Çaldı bir eşyanı.
Vay ibne.
Oğlum bum burası neresi ya?
Aga şunları alsana. Ayı var bu arada, dikkatli ol.
Bu kapıdan girsene.
Kapısız evde mi büyüdün? Bunlar ileride lazım olacak şeyler ama şu an alacak yerim yok.
Al al.
Backpack yok oğlum.
Ya, ya, gel, gel bakayım buraya.
Aga ayı var, ısırır mı?
Ele, gel, gel, ele gel, gel buraya.
Evet geldim. Buyur.
Alabildiğini al şeyden.
Şu an alabilecek hiçbir yerim yok ya. Besin. Kazmam eridi, bitirdim ya kazmamı.
Neredesin sen?
Sen neredesin bu arada? O <laughs> korktum lan. Tap bakıyordum.
Bekle bakayım ben şunu, ben şunları bir alayım.
Bir şey söyleyeyim, şunlar lazım olabilir bak. Şu yukarıdaki şeyleri gidip alsak mı? Lan bu sistem dönüyordur bu arada bu ev.
Ne ne?
Bakayım. Dönmüyor.
Bunda bir şey çıktı. Oy ça- çanta çıkardım.
Çıkardın mı lan? Helal. Ne, normal mi?
Çıkardım. Normal.
Şu backpack'i bulalım. Yemek sorunumuz yok. Bir madene ineriz.
Ya bu gökyüzünde bir şey var ya.
Madene.
E, gideyim mi be?
Ha. Gideceksen git. Güzel loot çıkar mı bilmiyorum.
Tepe atayım yani.
Tep atma ya. Hile kullanmıyor. Oy aga buraya gel. Shader'la buraya gel çabuk. Çok hoş değil mi? Şu dağı deleriz.
Hı.
Oraya açıp ka- açılıp kapanan bir kapı yaparız. Önlere de farmları yaparız. Ne dersin?
Olur, burası olur.
Ee, Restore waypoint. Ben bunu nasıl değiştiriyorum lan? Edit waypoint ha. Base. Her yere kırıksa benim aldığımdır.
Değil. Değil.
Değil değil. Tamam net. Bu kadar sağlam olamaz benim aldığım. Altın elma. Kova çıktı lan. Yine boş.
Altı şey.
Ben niye bu kadar bahtsızım?
Geldim şu an. Oğlum biz farklı şeylere gidiyoruz galiba. Bakayım.
Galiba. Biz demin şuna mı girdik?
O blue altın elma.
Ben bir şey söyleyeceğim. Köy buldum galiba.
Niye?
Köy değilmiş. Kuyumuş. Tek başına kuyu var.
Yapalım. Nerede kuyu var? Neyse. Oğlum sen nereye gidiyorsun şu an?
Sen bana mı? Ben bilmiyorum. Şey arıyorum. Şu kuleden başka kule arıyorum.
Gel gel gel. Çok güzel duruyor elimde.
Neye çok güzel duruyor?
Çanta.
Hıh. Bir tane daha kova. Statist ne ya? Statist diye bir şey verdi. Yine yok. Sen yukarı mı temizliyorsun?
Evet.
Ha, iyi yapıyorsun. Gidelim mi? Altın elma. Yeter, sıkıldım artık. Aha vallahi backpack. Allah'ım.
Evet.
Şu an envanterinde olsun yeter. Aa, waypoint'le çakışıyor. Dur onu düzeltiriz. Sadece kritileri koyacağım içine. Bir de demirleri. Bir de şunları. Bir de şunları. Bir de şunu. Doldu. <laughs> Bir şey çıkmadı galiba.
Gel ki
Bu ne? Aqua Infinity. Aqua Infinity ne demek lan?
bilmiyorum. Denize gir büyü de.
De
Gerisini anlamadım.
<laughs> Uçak galiba ama gördüğüm şeye galiba diyorum.
Evet öyle. Bak, köy var. Köy var. Köy. Kil köyü var.
Ne oluyor lan? Kediden dayak yemeyiz herhalde.
Uy güzel bir güzel şey loot veriyor oğlum burası. Oo yemek veriyor.
Demir falan. Oy.
Sağlam loot veriyor.
Dik bifteğe ihtiyacım. Elmas. Oy. Ya Allah'ım yeter lan yeter. Ona bir şey diyorum. Şu tablo şüpheli değil mi Allah aşkına?
Şunun da işte bir şey yok.
Bir dakika, balta satıyor lan. Ben balta alacağım bundan.
Al bakayım.
Aldım.
Aa,
Aha. Nesin kardeş sen? Demirci. Sen nesin? Trade. Sen işsiz.
Demirciden demirciden demirci var burada.
İşin yok.
Demirci evi var.
Artık var.
Gel, gel istiyorsan.
Yok.
Demirci evi var da onun yanında. Tamam.
Bir dakika. Bekle. Ama ben bu köylüyü niye alamıyorum lan? Modlar çakışıyor arkadaşlar da. Alabilmem lazım normalde.
Hangi köyde? Dur geldim. Tamam baba gelsin.
Hah, aldım. Ne, o ne lan? İleride ahır var. Ben ahıra gidiyorum.
Merak ettim.
Neredesin sen?
Yalnız bu biyomlar da çok güzel biyomlarmış. Niye böyle bir fantezi?
Sen, or sen oradakileri al, ben buradakileri alayım.
O Creative. Kabul mü?
Ne?
Yapıyor muyuz?
Yok hayır, sen, sen yapamazsın ki. Zamanlamayı tutturamazsın.
Sağ ol ya. Creative malzemeleri var. Under the Tower falan var.
Burada da var.
De.
Falan kime yani?
E, Creative backpack çantası var. Oo, içinde Creative ile ilgili sandıkların şey, varillerin içine bak. Genelde boş oluyor ya, doldurmuşlar.
Görmüyorum.
Şu Andesite Castle'ları alalım ya. Şafları falan. Andesite Castle kutuları al aga. Castle yazıyor.
Görmüyorum. Yerim yok ki.
Backpack'inde yer yok mu? Bari Andesite Castle'ları alalım ki. Bir, bir yerden kar ede- etmemiz lazım. Bu ne? Not defteri var burada. Aa, kayıt alayım mı yapacaklarımızı not defteri?
Aldım ben bir tane. Olabilir.
Not defterini aldım. Öh. Güzel hasar yedim yalnız.
Neredesin sen? Hala orada mı kaldın?
Ben bunu direkt zümrüte yükseltebiliyor mu? Yok.
Bak yükselttin şu an.
Oh be, envanterim rahatlamış. Onlar rüzgar enerjisini sağlıyor biliyor musun? Yün istiyor bir de yaparken zor yani yapımı.
Allah. on dokuz tane yeterli mi?
Yeter yeter.
Almadım onu da sen.
Aldım da yanlışlıkla attım az önce.
Hı. Gelsene. Al şunları.
Çaktırmazsak sevinirim.
Attım şuraya bir şey. O, onda şey oluyor mu böyle? Aa.
Aa, sen de malzemeleri oraya koyabilirsin bak. Ananı saldırma oğlum, sakin.
Bu ne lan?
Brr.
Ben de korktum. Ha, tren veriyor. Alırım ki.
Alırım ki. Aga gel bir sana bir şey göstereceğim.
Merdiven aldım. Aldım gittim.
Şundan bulursan sakın almamazlık yapma.
Hı. O ne?
Yapması biraz bir tık çok uğraştırıcı değil, bir tık uğraştırıcı.
E, ondan sana kaç tane var?
Ee, dört beş senle attığım birlikte altıydı yani.
Tamam. Ben, bana dört tane falan var.
Yani yapması gerekecek bir şey. Hız kontrolörü falan yapıyorsun onunla.
Al sana kask.
Eyvallah. Bana bir kazma falan bulursan iyi olur burada.
Sanki ben şu an crafting.
Şu crafting modu otomatik altı alıyor ya. Acayip uyuz etmeye başladı. O ne lan? Sen bunları mı biriktirdin?
Bunu keser. Oğlum bak öldürürüm ha seni.
Aa aga bana bir baksana. Bak sana ne göstereceğim.
Hı.
Gözüme bak. Bu ne işe yarıyor biliyor musun?
Bak.
Şey, motorun hızını falan gücünü falan görüyor.
Biliyorum. Biliyorum.
Heh, iyi. Heh.
Bak keserim ha. Acımam.
Şurayla zor yapılmıyordur diye düşünüyorum şahsen. Ve zor yapılıyor değil mi? Ee, bizim diğer büyük yapı neredeydi?
Bekle beni bekle beni.
Şurada kopar adam var. Kopar. Bir gece sabah olsun ya, yatalım.
Gel yatalım aynen.
Bak şu, şunlar falan ileride. Şunları alalım. İleride bunlar.
Hey devam mı?
Ha? Devamı yok değil mi?
Devam mı?
Yok kardeş, devam bu kadardı.
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Demir buldum. Sende kömür var.
Ben, bil- ben bilir misin nereye buna?
Ha. Aha pres buldum. Vallahi billahi pres buldum. Piston var mı? O tamam. Şimdi başka.
Hangi uçağı yapıyoruz söylesene.
Ee, plane en dandiğini. Plane yaz tahta olanı.
Değil mi? Bip biplane.
Ee, Bipline aynen. Öbürküler daha çok malzeme istiyor. Ben motoru yaparım. Sen diğer parçalarını yapabilir misin?
Yaparız. <laughs>
Tamam. Blast fırın yapıyoruz. Sonra başka ne istiyorsun? Biplane için iki motor, boiler. Ee, Copper'ımız var mı? Copper. Bir de bir tane daha normal fırın istiyor. Copper.
Dur var. Ver bana malzemeleri ben yapayım.
Dur ben bende copper var mı? Yok. Al.
Ha, fırını ver bana. Ver fırını bana.
Şunlar al şu. Başka?
Fırın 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 fırın.
Al şu. Fırın fırın yok işte.
Fırın.
Fırın yok oğlum.
Attım ya oğlum sana. Attım sana.
Onu blast fırın yaptım işte. İki tane fırın istiyor.
Ya bunu erken desene.
İki pervane istiyor.
Bunları nasıl iniyoruz?
R. Basılı tut. Yok oluyormuş değil mi şimdi? Kırıyor muyuz?
Bu alınca değil ki. Uçamayız buradan.
Kazanalım o zaman bunu komple. O ne lan? Binebiliyor musun?
Bin. Ha dur bekle ama, ama geldi. Çöp.
İn in. Uçak, uçaktan in, uçaktan, uçaktan in.
Oyun çöktü mü?
Uçaktan in.
Çöktü mü? Bir dakika, bir şey oluyor. Dondu. Aa, biri geldi, bekle, geliyorum ben.
Benim, yakıt, yakıt koy.
A- açlığın bitince düşüyor bu arada uçak. Ee, Space'e bas.
Yakıt koy.
Yak- yakıt gerekmiyor. Açlığını kullanıyor yakıt olarak. Space'e bas, gücü artıyor. Aşağı doğru bas. Kaldırmak için. Aşağı.
Tamam ben.
Kaldıracak inşallah.
Nasıl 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 uçacak bu?
Aşağı doğru bas. Motorun gücünü iyice arttır, S'ye bas.
Tamam diyecek. <laughs>
Taştan mant yapıp burayı toprakla düzleyelim. Onu
Oğlum o kadar kırma lan. Ha.
şimdi bir daha mı yapacağız onu uçaktan?
Yani patladı ya.
Hı hı. Var mı malzemen? Allah razı olsun, vant yapmış. Deneme iki. Motoru tam güçle çalıştır.
Sen, sen, sen S'ye basacağına emin misin? Aa dur. Aa. Ay.
Ağaca takıldık.
İn, in bakayım. İnin, in.
Çöktü.
İnin.
Heh.
Oyun bende gitti. Yok sen gitmemiş.
Patladı mı oyun? Uçak.
Bir şey yok, bir şey yok. Gel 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 gel. Gel.
Bir çekim yapamadık arkadaşlar.
Gel.
Lütfen sen inme. Önce ben ineyim sonra in. Güven uçağına.
Bu nasıl?
Gidecek o. Gücü yetmiyor herhalde. Biraz şey yapmamız lazım. Dön dön dön. Dön. Kaldır kaldır şimdi kaldır. Çok dik kalkını kaldırınca şey yapıyor.
Bir ekeceğim moda senin ya.
Yavaşlıyor. Aha ben uzaktan takip ediyorum. Beni almadın.
Bir T P atıp havada bir, bir, binmeyi denesene.
Atamıyorum ki.
üç, iki, bir.
Aga almaya gel. Anın.
Oğlum ooo uyu uyu şunlara bak.
Oy dur. Dur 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 dur. Çok iyi. Bu ne lan? Mesaj geldi bana. Normalde gelmez. Aga be. Aha aga demir bulu. Kıramıyorum. Aga.
Niye kıramıyorsun? Kazanmıyor.
Kazmam yok. Elmas. Aha. Bir kaç tane şey çıktı. altı tane mekanizm çıktı. Hani sana değerli dedim ya.
Niye?
Burada chestlerden güzel item çıkıyor bu arada. Beğendim. Raylar var. Rayları alsak mı ya?
Alıyorum ben.
Bana crafting lazım bir tane.
Alıyorum ben. Kökledi götürdü herif.
Hı hı. Almayayım mı?
Al al bir şey demedik. Ö. Sabah yapsaydın. Kaldırabilecek misin buradan?
Rahatta kal. Allah hayır hayır hayır. Yapma ya. Ve önümüzdeki blok, blokları kırsana.
Bir dakika.
Ve inip altındaki şeyleri kırsana.
Ben inemiyorum bu arada. R'ye basıyorum inmiyor.
Yıkılıyoruz hele. <laughs> Senin yüzünden.
Patlayacağız.
Onları inip kırsan sorun yok ya. Aa ya ile ile in artık in.
İnemiyorum. Şerefsiz ya. Bir uçak.
Ben sal abi ya, ben yapacağım ya.
Ben şu uçağı tekte uçurabiliyorum. Sen nasıl uçuramıyorsun? Bak ben diyorum.
Ya uçağı, uçağı kötü yere koydun. Burada gel uçuruyor uçurabiliyorsan.
Hah uçurdun mu emin misin?
<laughs>
Aga yukarı çıkıyoruz aşağı iniyoruz. Madene ineceğiz bak birazdan. Ha gayret yavrum.
Ya sen şu inip yaprakları kırsan halledeceğim ben. Yani adam adam olur. Adam lan burası. Oo dur dur <laughs> düşüyorum. Ee, geç geçince ben düşüyorum. O balina var lan balina. Eley sen.
Oğlum benim girdiğim yerde iskelet çıkıyor. Adamın girdiği yerde zümrüt çıkıyor. Bu nasıl bir baht?
Allah.
Öldüm mü lan?
Lan o, o, o nasıl becerdin? Ya, ya oraya ben attım.
Aa, zümrüt bloğu var. Evet, buldum.
Ya ben neyim ya? Ben ermiş miyim ya?
Bilmiyorum.
Nerede, nerede işte onu bir bulabilsem.
Ama dört iskeletler dört köşe çevirdi.
<laughs>
Aga base yerine gidelim mi yavaştan? Kaç bin blok ötedeyiz biz?
Bence direkt bu bölümü burada bitirelim.
Tamam. Çıkacak mıyız peki?
Yani, evet.
Devam mı edeceğiz biz ikinci bölüme?
Ya, ya gel.
Nerede?
Gel. Şurada gel.
Ha, orada mı?
Biliyoruz.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün de bölümümüzün sonuna geldik. İlk bölüm gerçekten bayağı eğlenceli ve dolu bir bölüm geçti. Uçak bile yaptık. Ben son bölümlerde falan yaparız diye düşünüyordum ama yaptık.
Sayemde işte sayemde.
<laughs> Neyse arkadaşlar, be- videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Baba Piro.
Kendinize iyi bakın.